otuz Mart iki bin yirmi dört Cumartesi ve yerel seçim geldi çattı. Evet, bana göre çok önemli olmaması gereken ama çok önem arz edilen ve bir şekilde özellikle ekonomik olarak önemli hale getirilen bu seçim en sonunda yarın bitiyor ve bir Nisan'dan itibaren nelere uyanacağız, nelere uyanabiliriz? Bunu ve daha fazlasını bu videoda yine değerlendireceğiz. Hadi başlayalım. Evet, yerel seçimi söylüyorduk. Muhtarlık seçimidir, şudur budur, o kadar da önemli değildir dendi ama aslında öyle olmadı. Hep şu İstanbul takıntısı yüzünden, İstanbul'un geri alınması yüzünden ekonomide bir şekilde çarkları durdurma noktasına kadar getirdiler. Aman yeter ki döviz kuru artmasın. Onun dışında her şey olabilir, faizler uçabilir, her şey yapılabilir ama döviz kuru artmasın. Neden? Çünkü en cahil kesim zaten döviz kuru üzerinden kriz algısı tarih boyunca gelmiş ve öyle yerleşmiş Türk halkına. Onu bıraktık. Eğitimli kesimde de bugün bir tecrübeli bir ekonomi muhabirin videosuna denk geldim. Döviz kuru da kuru. Aman kur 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 aşağı, kur tutmak lazım. Kuru aman kuru bırakmasınlar falan. Arkadaşlar, ülke olarak şu döviz kuru takıntısının altında kaldık. Hala farkında değilsiniz. beş yıldır ekonomide döviz kuru aşağı yukarı oynatılarak durmadan aslında ekonominin nabzıyla oynanıyor ve içerideki döviz rezervleri sürekli olarak tüketiliyor. Ara ara sıcak para politikaları çok övülen o Naci Ağbal dönemi de dahil olmak üzere şiddetle eleştirdiğim yine bir dönemde. Çünkü sıcak parayı siz sürekli olarak desteklemeye çalıştığınız zaman enflasyonla mücadele altında sokuyorsunuz içeri yirmi milyar dolar, alıyor karını çıkıyor falan filan. Bu temel olarak mücadele etmediğiniz sürece, yani gömleği ilk düğmeden yanlış iliklediğiniz zaman, fiyatları yanlış oturttuğunuz zaman döviz fiyatını, Türk lirasının fiyatını siz faiz isterseniz Fizan'a götürün, asla ve asla dengeyi oturtamayacaksınız. Sürekli bunun üstünde duruyorum ama bunu anlatmaktan sıkılmadım ama gerçekten o Plaza Ekonomist Korosu da bu konuda pes etmedi, etmeyecekler gibi de. Çünkü geçmiş cehaletler, okumuş cehaletler yerleşmiş ve aslında yanlış bilgileri hala doğruymuş gibi. Bakın, sürekli olarak sıcak para ekonomisiyle sürekli ithalatı finanse ediyorsunuz ve cari açık vermeye devam ediyorsunuz. Ettikçe ülkeyi üretimden, tarımdan, hayvancılıktan soğuttunuz. Ülkeyi her şeyi ithal eden bir konuma soktunuz. Bunu anlatamıyoruz. Önce Türk lirası gerçek değerini bulacak ki bu konuda en azından birkaç değerli ekonomistin de adını anmak isterim. Çünkü evet, herkes de bu konuya dahil değil. Sevgili Profesör Doktor Emre Alkin'in son dönemde bu konuda çok pozitif görüşlerine denk geldim. Yine sevgili Profesör Doktor Erhan Aslanoğlu'nun bir makalesine denk geldim geçen hafta. Son derece doğru. Yani bu, bu dengelerin yanlış yerde oluşturulduğuna dair.
Ve yine videolarıyla Cihat Çiçek bu konuda benimle paralel görüşte ve sevgili Emre Şen'in bu konuda benimle aynı görüşte olduğunu denk geldim. Onun dışında genel anlamda pek bu konuda <laughs> benimle aynı görüşte olana denk gelmiyorum. Bu da daha iyi hissettiriyor. Çünkü genel kanı genelde yanlış yere mevzileniyor ve yanlış yerde beklentilerle beş yıldır ekonomideki hataları görmezden gelip sanki yapılan durum daha ne yapılabilir arkadaşlar? Siz kur tutulsun dediniz, yirmi beş milyar dolar sattılar. İki ayda ortada rezerv kalmadı. Bitirdiler. Eksi yetmiş beş milyar dolara geldi yine Merkez Bankası rezervi. Aman kur gitmesi dediniz, faizler yükseltildikçe yükseltildi. Sonuç ne oluyor? Sonuç para giriyor mu? Hayır. Para neden girmiyor? Bunu anlatmaya çalışıyoruz. Türk lirasının pahalı kaldığını uluslararası arenada biliyorlar. Size para sokmak için seçim sonucunu beklemiyorlar. Seçim sonrası sizin yapacağınız hamleleri bekliyorlar. Tıpkı Mısır'da yapılanlar gibi beklenti içindeler. Bakalım göreceğiz. Artık fazla vakit kalmadı. Göreceğiz ama daha sonra bu tip şeylerde aa biz yanılmışız mı deyip çıkılacak. Ben de onu merakla bekliyorum. Neyse, sonuç itibariyle yapılması gerekenler belli. Ülkede şu kur korumalı mevduat konusu çok hızlı bir şekilde bir an önce artık ülkenin kanayan yarası sert şekilde sonlandırılmak zorunda ve onun Türk lirasına çevrilmesi gerekiyor öyle ya da böyle. Arkasından bir kur artışı, kur düzenlemesi, arkasından da yüksek faizle bir ikna ve kurun artık Türkiye'nin gündeminden bir süre uzaklaşması lazım. Belli bir kur seviyeye geldikten sonra birkaç yıl artık o seviyenin geçilmemesi lazım ki dengesi oturduktan sonra zaten buna gerek yok. Türk lirasından başka bir ürünle de artık ilgilenmememiz gereken bir dönem. İşte ancak o zaman enflasyonla savaşta bir yerlere gelebiliriz. Yani bu kur takıntısından uzaklaşıp ondan sonra bir yere oturtup ikna ettikten sonra ve ülkeye finansmanı soktuktan ve kalıcı finansmanı soktuktan sonra bir şansımız olacak. Neyse, bu konuları o kadar defalarca anlattım. Yine bir kere de anlatmış ama bu arada biliyorsunuz bunun tatsız kısmına mutlaka bir stopaj veya vergi artışlarıyla belli bir sermayenin de devlete geçme durumunda kalacağı, o kasayın da bir miktar tekrar doldurulmak zorunda kalacağını da e, maalesef üzülerek izleyeceğiz gibi geliyor. Neyse, bunlar hepsi tamamen kişisel görüşlerim biliyorsunuz ve seçim geldi. Seçim sonucuna göre de bazı dalgalanmalar yaşanabilir tabii ki. Seçim sonucu bugün artık seçim yasaklarının da devreye girdiği bir saatteyiz. Seçim sonucunu tam olarak öngöremeyiz. Anketler ve tahminler ortada. Bakalım seçim sonucuna göre neye göre ne yaşanabilir göreceğiz. Ama genel anlamda bu doğrultuda bir paketin çıkma ihtimalini ben hala yüksek görüyorum. Evet, piyasalara bakarsak dolar T L'de ne oldu? Dolar T L'de pek bir şey olmadı. Tutuldu tutuldu. Cuma günü biraz daha rezerv kaybıyla geçen hafta biraz daha hafif yukarı kapanışlar yaptık. Grafikte bir değişiklik yok. otuz bir altmış beş hala trend takip seviyemiz üzerinde kaldığı sürece teknik olarak kısa vadede o otuz üçü zaten görmüştük. Hedefte otuz dokuz kırk dört yakın vade hedeflere doğru bir hareket. Bir yılbaşı videomda orta vadeli bununla ilgili projeksiyonum vardı. Lütfen bir Ocak videomu dolar T L ile ilgili tekrar takip ederseniz asıl beklentimin orada olduğunu görebilirsiniz. Öte yandan kapalı çarşıda bugün sizin için bir son fiyatlamalara baktım. Doların en son artık otuz iki doksan dörtten tekrar alınabildiği noktasına geldik cumartesi itibarıyla. Altın, gram altının da iki bin dört yüz yetmiş dokuzlarda ekran fiyatı ki iki bin beş yüzlerin üzerinden ancak alabiliyordunuz cumartesi bugün itibarıyla.
O açıdan orada biliyorsunuz Cuma günü iyice kuyruklar coşmuştu. Burada yanlış hata üstüne hata yapıldı. Yeter ki şu aman şu kur takıntısı, kriz algısı olmasın ki ülkede çok daha derin bir kriz var arkadaşlar. Çok daha derin bir kriz var. Sadece kurla gölgelenmeye çalışılan ama gerçekte maalesef ülkenin çok daha derin bir krizin içinde olduğunu bir kez daha hatırlatayım. Neyse biz grafiklere dönelim. Gram altında, gram altında ekran fiyatlamasında iki bin üç yüz yirmi beş görüyoruz. Bu tamamen ekran fiyatlaması. iki bin iki yüz altmış bir trend takip seviyemiz üzerinde kaldığı sürece yön yukarı. Cuma günü dahi dünya piyasaları kapalıyken bile gelen Amerikan verisiyle hala onsun açık olabilen piyasalarda tezgah üstünde filan yukarı hareket etmeye devam ettiğini gördük. Bunu anlattım biliyorsunuz. Gram altından para kazanılır mı, şöyle olur mu filan diye aylarca bu kanalı kuralı tam üç buçuk yıl oldu. Burada altını sizinle adım adım dalgalarını anlattık. Uzun vadeli rallilerini anlattık. dokuz yıllık cycle'larını, döngülerini anlattık. Onun da iki bin on dokuzda yeni bir dalganın başladığını ve iki bin yirmi sekize kadar bunu devam edeceğini defalarca anlattık. Onun için altının önünün dönem dönem dalganabileceğini ama orta uzun vadede yukarı devam edeceğini söyledik durduk. Gram altında dolayısıyla hem Türkiye'deki bazı riskler hem de uluslararası alandaki, ki haftanın üçüncü videosunda hep değerlendiriyorum o grafikleri. Oradaki desteklerin dünyada da benzer hatalar yapılıyor çünkü sadece bizde yapılmıyor. Benzer hatalar yapılıyor para piyasalarında ve onun mutlak sonucu her zaman dönüyor dolaşıyor. Dünyanın en eski para birimi altına, gümüşe destek olarak geliyor. Onun için uzun vadede baktığın zaman bin dokuz yüz yetmiş birden bugüne, yani bu Bretton Woods ikiden beri deniyor tarih olarak. Ondan bugüne altının yıllık ortalama dolar bazında yüzde yedi para kazandırdığı ortada. Peki ekranda ben trade edeceğim diyenler için altın S bir sertifika bir süredir baskı altındaydı. Özellikle bu şey baskısı vardı biliyorsunuz, işte kota getirilme, getirilme, alınma falan mevzu. O bazı tekrar rahatlatmak zorunda kaldılar. Yapılan bir hatadan daha dönmek zorunda kaldılar. yirmi dört kırk beş trend takip seviyem üzerine attı. O üzerinde kaldığı sürece teknik olarak altın S birde de yön yukarı. Ekranda trade etmek için kullanabiliyoruz. Ben sadece ekran trade için kullanıyorum. Gümüş, gram gümüşte de yirmi altı sıfır iki trend takip seviyemiz hemen altında bir kapanış oldu. Ekran fiyatı bu yine. Çarşıda çok daha farklı fiyatlamalar var biliyorsunuz. Teknik olarak orada da güzel bir oluşum var. Bir dirence çarpmıştı, biraz dinleniyordu. Şimdi sanki orayı kıracak bir hareketin içine geldi. Ekranda trade etmek için yine biliyorsunuz G M S T R F fonunu kullanıyorum ben. E, borsada da alıp satılabilen, makası dar. E, yüz altmış beş yirmi dört orada da trend takip seviyem yüz yetmişlere geldi. Üzerinde kaldığı sürece teknik olarak yön yukarı. Ve Borsa İstanbul, Borsa İstanbul evet seviye verdik. Bu bandın içinde gitti geldi gitti geldi biliyorsunuz. Bu sekiz bin yedi yüzlere geldi, kalktı dokuz bin üç yüzlere. Oralarda uyardık. sekiz bin yedi yüzlere gelince genelde alış yönlü baktık. Bunu da gerek X platformu üzerinden tweetler attık, gerek katıldığım programlarda dile getirdim. Belli bir bandın içinde bazı bilançolarla, tabii ki Türk borsası belli bir manipülasyon, manipülatif şey içerisinde, özellikle fiyatlama algıları içinde borsanın aşırı kötü veya aşırı iyi olmamasını seçime kadar engelleyeceklerini söylemiştik. Öyle de oldu, geldik seçime. Şimdi teknik olarak baktığımız zaman sekiz bin sekiz yüz seksen sekiz üzerinde kaldığı sürece Yön yukarı. Ama seçim sonucu hisse bazında hareketleri değiştirebilir. Ben seçim sonucu ne olursa olsun çok karamsar değilim borsa açısından ama sekiz bin sekiz yüz seksen sekiz aşağısı kapanışlar veya bir farklı bir seçim sonucu, biraz ekstrem bir seçim sonucu bir negatif hava yaratır mı? Bakacağız. Özellikle döviz hareketine bahane üretebilecek bazı şeyler önce belki borsaya bir negatif hava yaratıp daha sonra pozitif de olabilir. Ama beni çok ilgilendirmiyor. Biliyorsunuz ben seçime yüzde seksen fiziki altın, dolar, gümüş ve uluslararası piyasa ürünleriyle yüzde yirmi de Borsa İstanbul'a giriş yapıyorum ve bunun da yüzde yirminin yüzde yarısından fazlasını da BIST yüz dışı hisselerde, bunların da pek piyasayla alakası yok. BIST yüz dışı bir hissede yoğunlukla pozisyonumu taşımaya devam ediyorum. Yeni hisselerde iki bin yirmi dörtte eklemeyi düşünüyorum. BIST yüz için bu fiyatlamaları da ancak sekiz bin sekiz yüz seksen sekiz üzerinde pozitif bakıyorum. Özellikle endeksi etkileyen bazı hisselerin bilançolarının iyi gelme beklentisiyle oralara gün içi trade'ler veya kısa vadeli sekiz bin yedi yüzlere geldikçe long trade'ler. Bakın orada bir ters omuz baş omuz olasılığı var sanki grafik. Yukarı kırabilirse dokuz bin üç yüzleri, hatta dokuz bin iki yüz yetmiş beşe kadar düştü. Üzerine atabilirse sanki o ters omuz baş omuzun çalışma ihtimali var. O zaman bir dört yüz beş yüz puanlık bir hareket daha eklenebilir. Ama tam tersine sekiz bin sekiz yüz seksen sekiz altına gelip hatta o dibi aşağı delersek bir süre daha tatsız bir borsa görebiliriz. Şimdi yorum yapmak istemiyorum. Çok majör bir olay biliyorsunuz. Bütün bu olaylar böyle seçim gibi önemli olaylara girerken biraz pozisyonlarınızı hedge'de benim gibi ya da riskten uzak şekilde girerseniz zaten büyük hasar görmezsiniz. Dolar bazında grafik maalesef hala beğenmiyorum. iki yüz seksen dört haftalıkta aşağısında kaldığı sürece iki yüz seksen dört doların bu görüntü hala dolar bazında borsada bir uyumsuzluk vardı biliyorsunuz. Aşağı gitme olasılığı yüksek ama şartlar değişir. Yani ben doların hareketli yüzünden belki Borsa İstanbul aşağıda gitmeyecek, T L bazında yukarıda gidecek ama doların yanlış fiyatlandığını düşündüğüm için bu grafiğin hala bir miktar aşağı gelmesi halinde borsanın daha iyi bir yere doğru, daha sağlıklı, uzun vadeli kalıcı yabancı sermayenin girebileceğini düşünüyorum. Ama bak göreceğiz. iki yüz seksen dört üzerinde bu görüşümü kısa vadede değiştirebilirim. Üzerindeki kapanışlarda aşağısında kaldığı sürece baskının devam ettiğini görebiliyorum. Bu arada evet, bugün lafı çok uzatmak istemiyorum. Biliyorsunuz dönem dönem eğitim veriyorum ve bu eğitimlerle benim network'üme dahil olma, kapalı network'üme dahil olma fırsatınız oluyor. Mayıs ayında üç değişik eğitimim var. Bir Kıbrıs'ta yaptığım bir trading camp, canlı işlem yaptığımız bir trading camp, hem tatil yaptığımız hem de beraber işlem yaptığımız bir trading kampım var. Yine Mayıs'ın son haftalarında İstanbul'da bir V I P eğitimim var özel e, gruba ve yine dünyanın her tarafından katılabildiğiniz online bir Zoom eğitimim var. Bunlara katılmak için devrim akyıl nokta com web sitemden başvuru yapabilirsiniz. Böylece hem network'üme, sosyal network'üme dahil olursunuz hem de uzun yıllar artık benimle birebir dirsek temasında olup her zaman sorularınızı sorabileceğiniz uygun ortamda beraber trading ve yatırım maceramıza hep beraber devam ederiz. Yine gündemi sizin için toparlamaya çalıştım. Hepinize çok dikkatli, bol kazançlı, harika günler diliyorum.